Arkadaşlar merhaba. Bugün size İstanbul'dan getirdiğim aeoniumlarımı çekmek istedim. Daha önceki, yani bir önceki videomda e, paketlenmiş hallerini koliden aç, yani koliyi açtığımı çekmiştim. Şu anda da size ekilik hallerini göstereceğim. İlk önce şu elimde olan Aeonium. Bu benim kendi Aeonium'du. Çoğaltıyordum anaç gövde. Bakın şöyle yan almış gövdesi. Bunu çekmek istedim. Sonra da İstanbul'dan gelenlere bir bakalım. Şöyle önlerine de saksıların üzerine isimlerini de yazdım ki karışıklık olmasın. Çünkü ben de hepsinin isimlerini bilmiyorum. Yeni öğreniyorum ama çok güzel türler aldım. İnşallah elimde güzel gelişirler. Şöyle bakın. Mona Lisa diyor bunu. Bu yine bol bebekli Menji. Bu ne diyor? Bronze Medal Variegata Fendai. Şu kivi. Şu Zixia. Şu da yine güzel bir türüm Aeonium. Ne yazıyor okuyamıyorum da. Şuna bakın. Harika türler aldım. Bunlar daha küçük boyları. Umarım bunlar büyür, bol bebekli olurlar. Ve ben de satışa koyarım. Şöyle üç rafım var. Bu da sonuncu rafım. Medusa'ma bakın. Tabi bunlar şimdi daha yol yorgunu. dört beş gün oldu. İstanbul'dan buraya gelene kadar biliyorsunuz ki ben Yunanistan'da yaşıyorum. Bu yine benim kendi elimde olan Schwarzkopf türünden. Bakın şu yeşili de çok güzel. Bu da aynı şekilde. Bunlar tabii kendilerine gelecekler. Ben bunları dört gün oldu toprağa dikeli. Bana topraksız köklü halde geldiler. Bugün de onlara su verdim. Ama su vereli daha iki üç saat olduğu için henüz güzel şenlenmediler. Ama yine de harika gözüküyorlar. Çekmek istedim, dayanamadım. Şöyle bakın.
Şurada da biraz şunları da çekeyim size arkadaşlar. Aşkın gözyaşı pembe olanlar. Bakın hepsi pembe türü ama durdukları yani gölge veya güneşe göre hepsinin renkleri bakın farklı oldu. Bunlar hepsi farklı farklı yerdeydiler. Şimdi seranın içine aldım onları çünkü artık soğuk olmaya başladı. Ve hepsini bu rafa yerleştirdim. Bakalım durdukça hepsi güzel pembe olacaklarmış. Şunlar mesela çok açık pembe. Şunların bebekleri pembe olmamış, beyaz gibi. Öyle arkadaşlar. Bu videomu da böyle bitirmek istiyorum. Aeonium türlerini çektim size, dediğim gibi İstanbul'dan Sukule'den almıştım. Leyla arkadaşımızdan. Yani bana sapasağlam geldiler. İnşallah ben de onları güzel bir şekilde büyütürüm, çoğaltırım. Bol bol bebek verirler ve satışa koyarım. Şu anda şimdilik satışta değiller henüz çünkü daha dediğim gibi yeni geldiler. Toparlanmaları gerekiyor. Bu videom da böyle olsun dostlar. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Eğer beni takip etmiyorsanız, ilk defa videoma karşılaşıyorsanız, takip ederseniz, e, yorum yaparsanız, like bırakırsanız veya herhangi bir şey sormak isterseniz beklerim yorumlara. Şimdilik herkese mutlu günler dilerim. İyi günler. Hoşça kalın.